Orhan, biz Cem'le bir şey bulduk abi internette. Bir tekerleme gibi bir şey. Sana vereyim okusana ama kızmak yok bak.
Yani saçma sapan bir şey değilse kızmam da. Ne çıkacak dur bakalım. Uzunmuş oğlum bu.
Bir dene ya.
<clears throat> Ha falan. <laughs> Triplere girdim, şahane. Başlıyorum. Hazır mısın? Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala boz başlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala boz başlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlı por- pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zaman o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum demiş. Ah bak. İnce ve uzun sev Cem'e gösterirsin. İnce ve uzun seviyorsa böyle şey yapar, rulo yapar. Kalın ve damarlı seviyorsa da böyle. Hadi canım benim. Ya işte D'leri dağ- dağları lütfen artık ayrı birleşik, hani nasıl yazıldığını bir öğrenin bir zahmet. Aynı şekilde key'ler de var. Bazı key'ler birleşik yazılır, bazı key'ler ayrı yazılır.
Selamlar herkese. Bir Steam haftalık indirimleri programına daha hoş geldiniz. Neler var neler yok. Geçen hafta yoktuk çünkü indirim yoktu.
Evet. İki haftadır e, şeyden ötürü, e, neydi ona? Cadılar Bayramı indiriminden ötürü hem işte fake yedik başlamasından önce bitmesine yakın haftalık oyunlar falan filan tekrar yayınlanmadı derken iki haftayı bay geçmiş olduk.
Hı.
E, bu hafta her zaman gibi klasik e, videomuzla karşınızdayız ve bu hafta dört yüz kırk tane oyun indirimde yine Steam haftalık indirimlerinde.
Hı.
Biz bunlardan dört tanesini seçtik size bahsedeceğimiz ve ilk bahsedeceğimiz oyun Empire Total War. E, to, yani artık Total War serisini biliyorsunuz. Empire e, Total War'da e, Total War serisi içerisinde klasikleşmiş oyunlardan bir tanesi. yüzde yetmiş beş indirimle
Bu zaten habire iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor.
yok. Bu, bu ilk kez yani Rome Total War girmişti. Bir, bir hafta Napoleonic girmiş.
Tamam.
Yani farklı seriden Total War oyunları çok sık girer.
Ha. Total War yani girip çıkıyor.
Ama bu Empire e, yani uzun zamandır girmeyenlerden bir tanesiydi. E, Steam haftalık indirimleri kapsamında.
Evet. Kaç lira? Yedi buçuk lira.
Evet, yüzde yetmiş beş indirimle yedi virgül yetmiş beş liradan e, satışta.
İyi, güzel.
Ee, bir sonraki bahsedeceğim oyun e, Absolute Drift, e, Absolute Drift, düzeltiyorum kusura bakmayın, e, isimli bir yarış oyunu.
Hı.
Ya şeyden bilirsiniz, Need for Speed'çiler falan bilirler.
Kaç paraymış bu?
yüzde otuz üç indirimle on üç virgül dört liradan, on üç buçuk liradan e, satışta.
Çok pahalı bence hala.
Oyun güzel bir oyun. Yani bir de yeni yeni de bir oyun diğerlerine nazaran, diğer şeylere nazaran.
Ya.
E, benim ilgimi çekip buraya almamın sebebi e, Drift e, türündeki yarışları Yarış oyunu seven hemen hemen herkes bilir. Need for Speed zaten zamanında tanıştırmıştı. E, bu daha çok drift e, mekaniğine odaklanıyor ve hani şeyden gördüğünüz, Need for Speed'de olduğu gibi arkadan değil tepeden gördüğünüz bir oyun.
Ya şimdi insanlar şey zannetmesin yani. Harbi harbi araba e, gerçekçi bir şey zannetmesin. Bayağı e, Matchbox kibrit kutusu büyüklüğünde arabayla tepeden gördüğünüz bir şeyde drift yapıyorsunuz yani.
Evet, arcade. Evet, arcade bir oyun bu.
Öyle gerçekçi bir oyun değil.
Ve şeyden görüyorsunuz.
Daha daha e, evet, top down bir oyun.
Top, top down, tepeden gördüğünüz bir oyun. E, grafikler olarak da bayağı minimal. Zaten işte siyah, beyaz, kırmızı. Yani tam renkler bunlar mı bilmiyorum ama üç dört tane renk var. Çok e, temiz, pırıl pırıl, e, gözde yormayan e, bir yapısı var. O açıdan ilgi çekti. Yani oyun, oynanışıyla alakalı özellikle çok olumlu yorumlar var. Ben denemedim ama e, tahmin edebiliyorum e, nasıl bir şey olduğunu. Zaten trailerını şu anda görüyorsunuz. Aynı hissi aldığınızı düşünüyorum.
Evet.
Ee, bir sonraki bahsedeceğimiz oyun D dört Dark Dreams Don't Die. O tekerleme gibiymiş.
Acayip bir oyun bu.
Evet, e, bu şey hikayeye odaklanan macera oyun.
Garip. Ne ya? Uçakta uçakta herkesi dövmeye mi çalışıyorsun? Nedir bu oyun?
Yok, bu e, şey e, eşimiz öldürülüyor ve ölü ölmeden evvel işte D'yi ara gibilerinden bir şey söylüyor bize.
Tamam.
E, işte çok da hikayesine girmiyorum ama işte biz de ha- hafızamızı yitiriyoruz. En son işte e, karımızın söylediği şey aklımızda kalıyor ve nerede geçiyor derken?
Nerede geçiyor bu oyun? Benim seyrettiklerim hep uçakta geçiyordu. Uçakta habire birilerine...
Yok yok, bu bir macera oyunu. Farklı farklı yerlere gidiyorsunuz ve karımızın cinayetini çözmek üzere e, ipuçlarını falan takip ettiğimiz, dediğim gibi hikayeye odaklanmış olan bir macera oyunu.
Ha. Enteresan. Ne kadar?
E, yüzde altmış yedi indirimle sekiz liradan satışta.
E bak bu güzel şimdi işte. sekiz lira o güzel.
Evet, evet.
Evet.
E, zamanda yayınlarını falan da yapmıştık. Güzel yani, birazcık İngilizceniz de varsa şey, ya birazcık şey neydi onu, psychedelic ortamlara da gidiyorsunuz.
Ha. Bakacağım ben de buna.
Kafa yakan böyle ne oluyor lan falan dediğiniz e, şeylerle karşılaşma ihtimaliniz de var.
Ha.
Onu da uyarmış olalım. Bakmak isteyebilirsiniz.
Evet. Telltale Game oyunlarına benziyor şey olarak, görsel olarak.
Evet, görsel olarak. E, oynanış olarak aynısı olmayabilir.
Değil. Ha?
E, ama görsel olarak evet benziyor. Son bahsedeceğimiz oyun, bunu nasıl? TASTEE. E, TASTEE Lethal Tactics diye bir strateji oyunu.
Tasty.
Sıra tabanlı bir strateji oyunu bu ve yüzde elli beş indirimle on virgül sekiz liradan.
Sen çok seviyorsun bu oyunları.
E, ya işte her hafta dediğim gibi ya bir tane almaya çalışıyorum.
Commandos gibi. Gibi.
Gibi gibi ama şey sıra tabanlı.
Evet. Evet.
Commandos daha gerçek zamanlıydı.
Aha.
E, e, aynen.
Yine tepeden baktığın, e, bir squad'ı yönlendirdiğin bir oyun. Değil mi?
Evet, evet, paralı askerlerden kendi ekibimizi kuruyoruz ve şey e, uyuşturucu kartelini e, yok etmek üzere böyle campaignler var, görevler var vesaireler var. E, yani strateji severlerseniz, severlerdenseniz yüzde elli beş indirimle on virgül sekiz liradan, yani on bir liradan e, satışta.
Evet. on lira. Yani ben sana söyleyeyim, on virgül sekiz onu alırsın. Diğeri de sekiz lirada Dark Dreams'i alırsın. on sekiz liraya bu haftalık oyun e, ihtiyacını karşılarsın. Ben söyleyeyim yani.
Evet, evet.
Ha, öbür, öbürleri tabii ki keyfe keder ama ben olsam bu ikisini alırım.
Yani bu türleri seviyorsanız. Aynen. Aynen öyle. Yani en göze çarpanlar onlar gözüküyor. Ben Absolute Drift de ya benim çok dikkatimi çekti de yani e, Eğer yarış sevmiyorsanız bakmanın çok manası yok.
E, yani.
Tabii bu saydıklarımızın e, haricinde en başta söylediğim bir dört yüz kırk tane oyun indirimde. Steam'in ana sayfasına girerek bakabilirsiniz e, her birine. Bu arada Steam'in ana sayfası da değişti. Çok daha güzel bir e, ana sayfaya tasarımına geçmişler.
Hı.
Daha net görüyorsunuz. Ona da bakmak isteyebilirsiniz. E, on dört Kasım saat yirmi bire kadar e, indirimde olacak bu oyunlar.
Alabilirsiniz.
E, her zaman gibi videomuzu beğenmeyi ve Multiplayer kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayınız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.